Başarılı insanlar sabahlarını nasıl geçiriyor? İlk sırada erken kalkmak var. Güne erken başlamak zihni tazeler ve günün fırsatlarına hazırlık yapar. İkinci sırada egzersiz var. Fiziksel aktivite enerji seviyesini artırır ve odaklanmayı kolaylaştırır. Üçüncü olarak sağlıklı bir kahvaltı şart. Beyin iyi bir kahvaltı ile daha verimli çalışır. Dördüncü adım ise planlama. Günün hedeflerini belirlemek zamanın doğru kullanılmasını sağlar. Meditasyon da önemli bir yer tutuyor. Zihni sakinleştirir ve stresi azaltır. Başarılı insanlar bu tür rutinlerle kendilerini motive eder. Okuma alışkanlığı da dikkat çekiyor. Yeni bilgiler edinmek yaratıcılığı artırır ve düşünce yapısını geliştirir. Son olarak olumlu düşünme alışkanlığı eklenmeli. Olumlu bir zihin yapısı zorluklarla başa çıkmayı kolaylaştırır. Bu basit ama etkili sabah rutinleri verimliliği artırır. Unutmayın, sabahlar günün en önemli anlarıdır. Başarılı olmak için bu adımları deneyin.